Şekildeki düzenekte F kuvvetiyle ip 10 metre çekiliyor. Buna göre P ağırlığı kaç metre yükselir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu bir hareketli makara. Bakın makaraya bağlı olan ip sayısı 2 tane şu an gördüğünüz gibi. O zaman biz F kuvvetiyle bunu 10 metre yukarı çektiğimizde hareketli makaraya bağlı olan ip sayısına bölüm kadar. Yani arkadaşlar 2 ip bağlı olduğu için 2'ye bölüm kadar, yani 5 metre yükseleceğini söyleriz. Neden? Çünkü bunu biz çektiğimizde hem dönme hem de öteleme hareketi, iki hareketi birlikte yapıyor. Yarısı dönmesi için, yarısı da ötelemesi için kullanıldığı için P ağırlığındaki cisim 5 metre yükselecek. Buradaki makaranın yarıçapı ne olursa olsun bu geçerli. Onun için de cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmesiz ve ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar F kuvvetinin büyüklüğü P bölü 2'dir demiş. Şimdi makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz olduğu için bu F ise aynı ipteki gerilme kuvveti aynı ilkesinden F, yine buranın da F olduğunu, yukarı çeken iki tane F'in de makarayı aşağı çeken P'ye eşit olduğunu söylediğimizde F buradan P bölü 2 çıkar. Yani F kuvvetinin büyüklüğü P bölü 2'dir, doğrudur. 2. F kuvveti ile ip H kadar çekilirse, biz buradaki ipi H kadar çektiğimizde sabit makaranın çevresinde H kadar ip dolanır. Yine bu ipi H kadar yukarı çektiğimiz için buradaki cisim hareketli makara olduğundan dolayı ip sayısına bölüm kadar, yani H bölü 2 yükselir. P ağırlığı H bölü 2 yükselir, doğru. P ağırlığını H kadar yükseltebilmek için F kuvveti ile ip H bölü 2 kadar çekilmeli. Şimdi bu H bölü 2 yükseldiğinde biz kuvveti H kadar çektik mi iki katı? O zaman ben bunu H kadar yükseltmek için ipi 2H çekmeliyim. Ondan dolayı da bu cümle yanlış olmuş. O halde cevap arkadaşlar 1 ve 2, yani D seçeneği doğrudur diyeceğim. Basit makinelerde yargılarından hangileri doğru olabilir? 1. Kuvvetten kazanç vardır. Evet arkadaşlar, günlük hayatta iş yapma kolaylığı sağlayan araçlara biz basit makine diyoruz. Amaç aslında kuvvetten kazanç sağlamaktır. Ve kuvvetten kazanç var mı? Var. Olmadığı durumlar oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Ne kayıp ne kazanç da olabiliyor. Kayıp da olabiliyor. Kazanç da olabiliyor. Yani şartlara göre kazanç da sağlayabiliyoruz. Kayıp da olabiliyor. Kazanç kayıp da olmayabiliyor. 2. Yoldan kazanç vardır. Yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp oluyor arkadaşlar. Yani illa da kuvvetten kazanç şart değil ama kuvvetten kazanç ölçüsünde yoldan kaybediyoruz. Yoldan kazanç ölçüsünde kuvvetten kaybediyoruz. Evet, demek ki bu da olabilir. İşten kazanç vardır. Arkadaşlar iş yapma kolaylığı var ama işten, güçten ve enerjiden kazanç yok. Basit makinelerde işten kazanç yoktur arkadaşlar. Onun için bu yanlış. Cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneği doğrudur.
Şekildeki düzenekte F kuvveti ile ip H kadar çekiliyor. Buna göre P ağırlığı kaç H yükselir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz F kuvvetiyle bunu H kadar çektiğimizde bu sabit makara olduğu için bu ipin H kadar çekilmesini sağlar. Peki bu ip H kadar çekilirse bu makara olduğu için, hareketli makara olduğu için ip sayısına bölüm kadar yani yarısı H bölü 2 kadar yükselecek mi? Evet. Peki bu ip H bölü 2 kadar çekildiği için o zaman altındaki makarayı, altındaki cismi, makaranın altındaki cismi yarısı kadar yükselecek. Yani H bölü 2'nin yarısı da H bölü 4 olduğu için P cismi H bölü 4 yükselir. Cevap B seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği düzenekler dengededir. Buna göre hangi düzeneklerde kuvvetten kazanç vardır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kuvvetten kazanç olabilmesi için kuvvet kazancı KK diye kısaltalım. Yük bölü kuvvet oranının birden büyük olmasıyla gerçekleşir. Ne demek bu öğretmenim? Diyelim bir yükümüz var 100 Newton ağırlığında. Bu yükü arkadaşlar siz dengede tutmak için veya hareket ettirmek için 100'den daha küçük bir kuvvetle bunu yapıyorsanız kuvvetten kazanç var demektir. O halde bakıyoruz arkadaşlar F1 aynı ipteki gerilme kuvveti aynı ilkesinden F1 P ağırlığına eşit. O zaman F1 P'ye eşitse P bölü F oranı ne çıkmış oluyor arkadaşlar? 1 çıkmış oluyor. 1'den büyük olmadığı için kuvvet kazancı yok. Ne kayıp var ne kazanç. Şimdi geçelim ikincisine. Arkadaşlar P, P dediğimizde o zaman 2P oluyor mu buradaki F2 kuvveti? Evet, makara ağırlığı ve sürtünmeler olmadığı için. O zaman arkadaşlar yükümüz P, kuvvetimiz 2P. Yani bu oran birden küçük. O burada kuvvetten kayıp var arkadaşlar. Çünkü P ağırlığını 2P ile dengede tutuyoruz. Demek ki buradan kuvvetten kayıp varsa demek yoldan kazanç var. Öyle algılayın. Burada kuvvetten kazanç yok, yoldan kazanç var. Yani ben bunu H çektiğimde bu yük H, 2H kadar gelmiş oluyor. Kuvvetten değil de yoldan kazanç sağlıyorum. Bana kuvvetten kazanç var mı diye sorduğu için burada kuvvetten kayıp var. Sonucuna bakalım arkadaşlar. F3 aynı ip olduğu için F3 yukarı çekenler aşağı çekenler eşit dediğimizde burada 2 tane F3 yukarı çekiyor. F3 o zaman P bölü 2 eşit. Şimdi buraya yazdığımızda P'nin P bölü 2 oranı birden büyük 2 oldu. Yani kuvvet kazancı 2'ymiş ve oran birden büyük olduğu için kazanç var. Hangisinde kazanç var? 3'te sadece. Cevap C seçeneği doğrudur. Şekildeki düzenek serbest bırakıldığında bir süre sonra X cismi yere çarpıyor. Buna göre X cismi yere çarptığı anda Y cisminin yerden yüksekliği kaç H olur? Arkadaşlar X cismi yere çarpıyorsa H kadar aşağı inmiş oluyor. O zaman H kadar ipi çektiği için sabit makara olduğundan dolayı o da buranın H kadar çekilmesini sağlıyor.
Ve bu bir hareketli makara. Hareketli makarada bir kol H kadar çekilirse yanında altındaki yük H bölü 2 kadar yükselir. Bana Y cisminin yerden yüksekliğinin kaç H olduğu sorulmuş. Zaten H yüksekliğindeydi. H bölü 2 daha çıkınca 1,5 H olacak. Yani cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Günlük hayatta kullandığımız basit makinelerden bazılarında kuvvetten kazanç, bazılarında kuvvetten kayıp vardır. Yukarıdaki şekillerden hangilerinde basit makinelerde kuvvetten kazanç vardır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kuvvet kazancı yük bölü kuvvet oranının birden büyük olmasıdır. Ne demek öğretmenim bu? Yükümüz kuvvetimizden büyük olacak. Tamam. Peki biz el arabasında kuvveti nereye uyguluyoruz? El arabasının buradaki saplarına. Yükü nereye koyuyoruz? Buraya. Ağırlık yerin merkezine doğru olduğu için burası da destek olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman burada F çarpı büyük bir uzunluk, P çarpı küçük uzunluk dediğimizde bakın F uzakta olduğu için küçük bir değerde. O zaman yük büyük, kuvvet küçük. Yani yükün kuvvetten büyük olduğu bir pozisyondur bu. Demek ki kuvvet kazancı var mı? Var arkadaşlar. Bu bir maşa arkadaşlar. Maşa. O halde buraya kömürü sıkıştırdık. O halde burada yükün arkadaşlar burada olduğunu, desteğin bu noktası olduğunu, kaldıraç düzeneği olduğu için desteğimiz arkadaşlar burası. Kuvvetleri nereye uyguluyoruz arkadaşlar? Maşada kuvvetleri bu araya uyguluyoruz sıkıştırmak için. O zaman bakın desteğe olan uzaklığı F kuvvetinin daha yakın, P'nin uzak. O F P'den büyük oluyor. Burada F kuvveti P'den daha büyük olduğu için burada kuvvetten kayıp var arkadaşlar. Kuvvetten kayıp var. O halde bize kuvvetten kazanç isteniyor. Yukarıdakilerden hangisinde basit makinelerde kuvvet kazancı vardır diyor. Burada kuvvetten kayıp var. Gelelim penseye. Pense arkadaşlar buraya F kuvveti uyguluyorsunuz saplarına ve buradaki herhangi bir nesneyi tutuyor böyle. Yükümüz de burada olmuş oluyor o zaman. Desteğe yakın mı arkadaşlar? Yakın. Yakın olduğu için P daha yakında, F de daha uzakta. O zaman F'in küçük olması gerekiyor. P'nin büyük olması gerekiyor. O halde arkadaşlar P F'ten büyük olduğu için kazanç var. Demek ki kuvvet kazancının olduğu durumdan bir tanesi de bu. Yani 1 ve 3 kuvvet kazancının olduğu düzeneklerdir diyeceğiz. Sürtünmesiz ve ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki düzenekte P cismi 2 metre yükseltilmek isteniyor. Buna göre F kuvveti ile ip kaç metre çekilmelidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi biz bunu 2 metre yükseltmek istiyoruz. 2 metre diye yazalım. Şimdi bu bir hareketli makara. Şimdi bu hareketli makarayı ben H kadar çektiğimde arkadaşlar makaraya bağlı olan ip sayısı ne? 3. Makaraya bağlı olan ip sayısı kadar, ip sayısına bölüm kadar yükselecek. Yani şu ipi H bölü 3 kadar çekmiş olacak.
Bu ip H bölü 3 kadar çekilirse buradaki yükümüz H bölü 2 ip bağlı olduğu için buna yarısı kadar, yani H bölü 6 kadar yükselecek. H bölü 6 kadar yükselmesi 2 metre değerinde olduğu için H burada 12 metre çekilmeli arkadaşlar. F'in uygulandığı ip 12 çekilirse cisim 2 metre yükselecek. Benden de arkadaşlar F kuvveti kaç metre çekilmeli diye sorulduğu için cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekildeki düzenekte kullanılan makaraların her biri G ağırlıklıdır. Bu düzenekte G ağırlıklı cisim H kadar aşağı çekilirse P ağırlıklı cisim kaç H hareket eder şeklinde sorulmuş. Şimdi biz ne yapıyoruz? G ağırlıklı cismi H kadar aşağı çekiyoruz. Arkadaşlar bu hareketli makaranın tersten çizilmiş hali. Ben bu kolu H kadar çektiğimde bu ip arkadaşlar yarısı kadar yükselir. Yarısı kadar pardon çekilmiş olur. Yarısı kadar aşağı iner. H bölü 2 kadar çekiyoruz ya, aşağı inecek. Peki bu H bölü 2 kadar çekildiği için şu ip de sabit makaranın etrafında dolandırıp H bölü 2 kadar çekildi mi? Çekildi. Bu ne? Hareketli makara. Ne kadar çekiyoruz tek bir kolu? H bölü 2 kadar. O zaman yarısı kadar bu yükselecek mi arkadaşlar? Evet. Burada H bölü 4 kadar yükselir. Yani hareketli makarayı bir düz pozisyonda bir de ters pozisyonda koymuş arkadaşlar. Terste biraz kafamız karışıyor ama düz hatırladığımız bir durum olduğu için yarısı kadar diyoruz. Burada ise bunun yarısı kadar tersten olduğu için yükten bu tarafa doğru gidiyoruz. Yani arkadaşlar kısacası P cismi, P ağırlıklı cisim kaç H kadar hareket etmiş oldu? 1 bölü 4 H kadar hareket etti. Yani cevap C seçeneği doğrudur. Şekilde F1 ve F2 kuvvetleri ile ipler H kadar çekildiğinde X cismi H1 kadar, Y cismi ise H2 kadar yükseliyor. Buna göre H1 bölü H2 oranı kaçtır şeklinde soruluyor. Arkadaşlar biz cisimleri yani F kuvvetleriyle H kadar çekmişiz. Hemen H'ları yazalım. Arkadaşlar H kadar çekiyoruz. Bu ne? Hareketli makara. Kaç tane ip bağlı? 3 tane. O zaman ip sayısına bölüm kadar, yani H bölü 3 kadar yükselecek. Şimdi H1'i H bölü 3 bulduk arkadaşlar. Gelelim şimdi ikincisine. Bu ipi ne kadar çekiyoruz? H. Bu ne? Sabit makara. O zaman şu ip H kadar çekilmiş oluyor. H kadar çekersek bu bir hareketli makara. Kaç ip bağlı? 3 ip bağlı. O zaman ip sayısına bölüm kadar, yani buradaki cisimde H bölü 3 kadar yükselecek. Demek ki arkadaşlar ikisinin de yükselme miktarları aynı olduğu için oran 1, yani cevap A seçeneği doğrudur. Sürtünmesiz ve ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. Buna göre X cismi H kadar aşağı çekilirse Y cismi kaç H kadar yükselir şeklinde sorulmuş. X cismini H kadar aşağı çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi X cismini H kadar çektiğinizde bu ne? Hareketli makara. Kaç ip bağlı arkadaşlar burada? 3 ip bağlı. O zaman ip sayısı 3 ip olduğu için burada ben bu kolu H kadar çeksem yarısı kadar, pardon 3'te 1'i kadar bu yükselecek. Demek ki ben bunu H kadar çekersem şu ipi arkadaşlar 3H kadar çekmiş olacak.
Yani bunu 3H bıraktığımızda ip sayısına bölüm kadar hareketli makaramızın yani 3'e bölüm kadar bakın H kadar aşağı inmiş oldu. O zaman arkadaşlar bu 3H kadar çekildi mi? Sabit makara olduğu için bu da 3H kadar bu ipi çekmiş oldu. Bu ne? Hareketli makara. Ne kadar çekilmiş bir kol? 3H. İp sayısı ne? 2. Bölüm kadar yükselecek. İp sayısına bölüm kadar. Yani 3H bölü 2 kadar yükselir. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Şekildeki düzenekte F kuvvetiyle ip 4 pi r çekiliyor. Buna göre X, Y, Z makaraları kaç tur döner şeklinde sorulmuş. Kaç tur döner? Şimdi makaraların dönme sayısı çevresinde dolanan ip miktarı ile orantılıdır. O zaman ben ne kadar çekmişim arkadaşlar ipi? 4 pi r çekmişim. Peki bu sabit makara olduğu için 4 pi r çekersem çevresinde ne kadar ip dolanır? 4 pi r kadar. Yani ne kadar çekersek o kadar dolanır. O çünkü sabit makara. O zaman 4 pi r diyorum eşittir. X'in çevresinin n katı, kaç tur atacağını buluyorum çünkü. Nx yani tur sayısı çarpı çevre dediğimizde 2 pi r dediğimizde nx'in buradan 2 tur atması gerektiğini anlıyorum. Geçelim şimdi ikincisine. Bu arkadaşlar 4 pi r çekilince bu ipin de 4 pi r çekilmesini sağladı. Ama bu ne? Bir hareketli makara. Hareketli makarada biz bunu 4 pi r çektiğimizde cisim 2 pi r kadar yükseliyor. 2 pi r nereye gitti arkadaşlar? Bunun dönmesi için kullanılıyor. Yani yarısı yükselmesi için kullanılırken yarısı da dönmesi için kullanılacak. Yani bunun çevresinde 2 pi r kadar ip mi dolanıyor? Aynen öyle. O zaman çevresinde dolanan ip miktarı 2 pi r. N tane çevre diyorum, 2 pi r diyorum. Buradan da NY'nin bir tur olduğu karşıma çıkıyor. NX 2 tur dediğimizde NY buradan bir tur attı. Cevap buradan B seçeneği doğru çıkar diyeceğiz.